Arkadaşlar hepinize canı gönülden merhaba. Ben Yusuf Hoca. Bugün Yusuf HocaAnlatımıyla TYT, AYT, KPSS sınavına yönelik TürkİslamDevletleri Kültür ve Medeniyet'in ikinci bölümüyle karşı karşıyayız. İlk videomuzda biliyorsunuz kültür ve medeniyetin birinci bölümünden bahsetmiştik. Bu bölümde ise arkadaşlar neden bahsedelim? İslami bilginlerden bahsedeceğiz. Mimariden bahsedeceğiz. Yazı ve dil edebiyattan bahsedeceğiz. Ve bu dönemde Türkİslam devletleri hangi mimari eserleri yapmışsa bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Umarım anlattıklarımız şimdiden size fayda sağlar. Hepinizi çok seviyorum. Kalemlerimizi de elimize alalım ve başlayalım. Ufak bir hatırlatma daha. Arkadaşlar lütfen kanalımıza sahip çıkalım. Kanalımıza sahip çıkarak da bize destek verebilirsiniz. Haydi seri bir şekilde kalemleri alalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, başlığımız neydi? İslami bilginler. İslam bilginleri bakalım kimlermiş? İlk başlığımız kim olsun? Harezmi olsun. Harezmi bizler için önemlidir arkadaşlar, unutmayalım. Harezmi deyince matematikte ilk defa neyi buldu arkadaşlar? Sıfır rakamını kullanmıştır. Yani bilim adamı olarak Harezmi neyi yaptı? Sıfır rakamını buldu. Beytül Hikme, Bilgelik Evi de hocalık yaptı. Biliyorsunuz Beytül Hikme'yi kim kurmuştu? Abbasi Halifesi Memun kurmuştu. Abbasi Halifesi Memun döneminde bu adam ne yaptı arkadaşlar? Hocalık yaptı. Bu adamın çok değerli eseri var. Eserleri Kitabul Cebir vel Mukabele. Tamam arkadaşlar, Kitabul Cebir ve Mukabele adında eseri varmış. Bir diğer bilim adamımız kim arkadaşlar? Farabi. Farabi bu sene sınavda beklediğimiz yer, inşallah sorulur arkadaşlar. Yanına yıldız attım. Farabi Muallim-i Sani, yani ikinci öğretmen. Aristo'dan sonra Avrupa'da Alfarabius adıyla da anılmıştır. Biliyorsunuz arkadaşlar bizim birinci öğretmenimiz kim? Aristoteles. İkinci öğretmenimiz de kimmiş arkadaşlar? Farabi olarak da biliniyor. Pozitif bilimlerin kurucusu kabul edilir. İsaul Ulum adında eseri vardır. Öklit geometrisini ne yapmıştır arkadaşlar? Açıklamıştır. El Medinetil Fazıla adlı eserinde ilk kez Birleşmiş Milletler Teşkilatı'ndan bahsetmiştir. Birleşmiş Milletler Teşkilatı'ndan ilk kez bahseden İslam bilimi kim arkadaşlar? Farabi'dir. Unutmayalım, önemlidir. Dikkat edelim. Geçelim bu sayfayı. Bir diğer sayfamız.
İbn Sina çok önemlidir arkadaşlar, buna da yıldız attım. Avrupa'da ne olarak biliniyor? Avicenna olarak biliniyor. Tıp ile ilgilenmiştir. El Kanunu Fit Tıp adlı eserini yazmıştır. Dünyada ilk kez göz ameliyatını gerçekleştirmiştir. Hocam iddialara göre dünya tarihinde ilk kez açık göz ameliyatı yaptığını söyleyen bilim adamı kimmiş? İbn Sina, unutmayalım. Bu adam kimin etkisinde kalmış? Farabi'nin etkisinde kalmış. Eserleri Avrupa'da ders kitabı olarak okutulmuş. Yanılmıyorsam 1868 yılına kadar İbn Sina'nın El Kanuni Fil Tıp adındaki kitabı Avrupa'da ders kitabı olarak ne oldu arkadaşlar? Okutulmuştur. Önemlidir bu adam, unutmayalım. İbn Sina, tekrar edelim, çok önemlidir. Avrupa'da Avicenna El Kanuni Fil Tıp adında kitabı var. İlk kez göz ameliyatını yapmış ve eserleri Avrupa'da ders kitabı olarak ne olmuştur? Okutulmuştur. Bir diğer bilim adamımız kim arkadaşlar? Biruni. Biruni hakkında ne bileceğiz arkadaşlar? Çizdim altını. Gazneli Mahmut'u diyordu ki sarayımın en değerli hazinesi dediği bilim adamıydı. Enlem ve boylamları ne yaptı arkadaşlar? Tespit etti. En önemli eseri hangisiymiş? El Esaril Bakiye'dir arkadaşlar. Biliyorsunuz Biruni Gazneliler döneminde yaşamış çok değerli bilim adamıydı. İmam Gazali Büyük Selçuklular'da Nizamiye medreselerinde baş müderrislik yaptı. Yani günümüzde rektörlük yaptığı söyleniyor. Hani üniversitelerin liderleri vardı. Beni dinleyen öğrencilerim de var. İnşallah hepiniz üniversiteli olacaksınız. Üniversitelere gittiğiniz zaman kiminle karşılaşacaksınız? Rektörlerle karşılaşacaksınız. İşte Nizamiye Medresesi'nin ilk rektörü ya da ilk baş müderrisi kim? İmam Gazali'dir, unutmayalım. Bu adamın en önemli eseri İhyayül Ulumiddin ya da Tevahhüd olarak da biliniyor arkadaşlar. Bu sayfayı da geçtik. Gelelim Ömer Hayyam. Ömer Hayyam Sultan Melikşah adına neyi düzenlemiştir? Celali takvimini hazırlamıştır. Neden Melikşah adına Celali diyorduk? Çünkü Melikşah'ın diğer adı neydi? Celali'ydi. Celali takvimini hazırlayan kimdi? Ömer Hayyam. Bu adam neleriyle meşhur? Rubaileriyle meşhur. Hatta Ömer Hayyam'ın çok güzel bir sözü vardır tarihle ilgili. Tarih kainatın vicdanıdır. Hocam gelelim bir diğer bilim adamımız kim? Zamahşeri. Zamahşeri hakkında bakalım ne bilmemiz gerekiyor. Tarih 1074-1141. Hocam Mukaddimetül Edeb ve Keşşaf adında önemli eserleri var. Zamahşeri hakkında şunu da bil. Bu devlet Harzemşahlar devletleri zamanında ne olmuştur? Yaşamıştır arkadaşlar. Unutmayalım.
Gelelim bir diğer bilim adamımız kim? İbni Rüşd. İbni Rüşd'e dikkat. İspanya'da Averroes adıyla biliniyor. Teafütüt fi Teafüt ve Bil Mizaç en önemli eserleridir. İbni Rüşd Endülüs Emevi Devleti döneminde yaşamıştır. Hatta Endülüs Emevi Devleti biliyorsunuz Avrupa'da Rönesans'ın yaşanmasına temel katkı sağlamıştı. İbni Rüşd de Avrupa'da Rönesans'ın başlamasına en önemli katkı sağlayan kişidir. Gelelim bir diğer bilim adamımız Ulu Bey. Ulu Bey Timur'un torunu, Ali Kuşçu'nun da hocası olarak biliniyor. Alimi Kebir unvanıyla da ne olmuştur bu adam? Tanınmıştır. Bu adam bizler için önemlidir. Geç bunları. Hocam diğer başlığımız hangisi? Mimari. Bakalım mimarlarımızda hangisi dini mimari? Hangisi askeri, hangisi sağlık, hangisi sivil? Evet, kaleme aldım. Dini mimari. Dini mimari deyince aklıma ne gelecektir? Cami, mescit, türbe, kümbet, anıt mezar olarak biliniyor. Medrese, külliye, tekke. Gel şimdi askeri mimariye. Kale, sur, burç, tersane, hisar, ordugah. Sağlık mimarisi, Darüşşifa hastane, bimarhane, akıl hastanesi, maristan hastane, şifahane, Darüssıhha, Darül Afiye, sivil mimari, saray, köşk, ev, köprü, çeşme, hamam, imarethane, aşevi, tabhane de fakir misafirhanesi de bilinir. Hocam bunları kaba taslak ezberlemene gerek yok. ÖSYM şöyle sorar. Der ki cami nasıl bir türde mimari eserdir? Ne dersin? Dini. Mesela sana saray der. Saray nasıl tarzda bir mimaridir? Sivil dersin, geç bunları. Mesela sana kale der. Kale nasıl yapıda bir eserdir? Askeri dersin, tamam. Yani bu şekilde ezberlemeniz size daha kolaylık sağlayacaktır arkadaşlar. Bu ifadeler bizler için önemlidir. Unutmayalım arkadaşlar. Hadi geçelim bunları. Hocam ticari ve mimari dedik değil mi arkadaşlar? Şimdi ticari ve mimaride bakalım ne bilmemiz gerekiyor. Ticari ve mimaride altını çizdik. Önemli olanlardan teker teker bahsedelim. Kalemi değiştireyim. Ribat ne olarak biliniyor? Kervansaray olarak da biliniyor. Hatırlarsak Türk İslam tarihinde ilk kervansaray örneğini veren kimdi arkadaşlar? Karahanlardı. Bakın şöyle bir ok çizdim. Türk İslam Devleti'nde ilk kervansaray örneğini veren kimdi? Karahanlardı.
Karahanlarda küçük işletmedir. Barınma, korunma, karakol. Yol üstünde ticari amaçlı merkezlerdir. Arkadaşlar biliyorsunuz ribat yani kervansaraylar ne için yapılmıştı? Tüccarların barındığı yerde, tüccarların korunduğu yerde ve tüccarların da karakol teşkilatı da bulunuyordu. Çünkü kötü niyetli insanlar da vardı ve bu kötü niyetli insanlar suç işlediği zaman karakola koyuyorduk. Düşman saldırısından da bizi ne yapıyordu arkadaşlar? Koruyordu. Hocam gelelim han. Bedesten kapalı çarşıdır. İçinde kumaş, mücevher, silah ve benzeri değerli eşyaların satıldığı yerdir. Arasta üstü örtülü ya da dükkanların önü saçaklı çarşı. Eskiden çarşılarda aynı işi yapan esnafın bulunduğu bölümdür. Kapan, bir beldede üretilen malların toplandığı yerlere kapan denmekteydi. Kapan eminleri ise hububat, sebze ve meyvelerden alınacak vergileri belirlerdi. Hocam şöyle düşünün, burası bizim bir işletmemiz olsun. Bu işletme eğer üstü kapalıysa ve farklı ürünler satılıyorsa sen buna ne diyorsun? Bedesten diyorsun, tamam. Şunu da şöyle düşünün, üstü açık, tamam mı? Üstü açık farklı ürünler satılıyor, tamam mı arkadaşlar? Farklı ürünler satılıyor. Farklı ürünler de satılıyorsa buna da ne de? Arasta de. Böyle de kodlayabilirsin arkadaşım. Geçebiliriz. Evet, bir diğer özelliğimiz bakalım ne olacaktır? Sanatlar. Bakalım Türk İslam Devleti'nde sanat nasıl işliyor? Sanatlar deyince aklımıza ilk başta hat, Arapçayı güzel harflerle yazma sanatıdır. Yazan kişiye biz ne diyoruz? Hattat diyoruz. Arapça harfleriyle güzel yazı yazma sanatına ne diyoruz? Hattat diyoruz. Minyatür, insanları tasvir eden resimlerdir. Ustasına ne diyoruz? Nakkaş diyoruz. Tezhip, altın tozu ile kitap süsleme sanatıdır. Ustasına ne diyoruz? Müzehhip. Fresk, yaş alçı üzerine yapılan duvar resmidir. Çini, seramik üzerine yapılan süsleme sanatıdır. Vitray, renkli cam süsleme sanatıdır. Vitray, tekrar edelim, renkli cam süsleme sanatıdır. Mozaik, harç içine konulan küçük cam parçalarıdır. Malakari, duvar kabartma sanatıdır. Kakmacılık, ahşap ve taş içine renkli malzemeler konulur. Oymacılık, ahşap zeminlerin oyulması sanatıdır. Hocam burada aslında hepsini bilmenize gerek yok. Ben hepsinden bahsettim de arkadaşlar bakın açık ve net söyleyeyim. Burada sorulsa sorulsa hat sanatını bil. Hat sanatını Osmanlı'da da değineceğiz zaten. Şeyh Hamdullah vardır mesela. Hattatların kıblesi olarak da biliniyor. Sorulsa o adam sorulur. Mesela minyatür, insanları tasvir eden resim önemlidir. Tezhip altın tozuyla kitap süsleme sanatıdır, önemlidir. Mesela ne sorulur ne sorulur? Fresk sorulur. Çini sorulur. Yani bunlar sorulur. Diğerlerinin sorulacağını düşünmüyorum arkadaşlar, tamam mı? Fazla da ayrıntıya girmeye gerek yok. Geçelim bu sayfayı da.
Şimdi gelelim yazı, dil ve edebiyatımıza. Yazı, dil ve edebiyatı deyince aklımıza ne gelecektir? Devletler demişiz. Karahanlar resmi dili neymiş? Türkçe. Bilim dili neymiş? Türkçe. Saray dili neymiş? Türkçe. O zaman Karahanlar'da ne devlet anlayışı var? Ulus devlet anlayışı var. Bunu lütfen unutma. Gazneliler. Gaznelilerin resmi dili Farsça, bilim dili Arapça, saray dili Türkçe. Hocam bu da Türkçenin gelişimine zarar vermiştir. Büyük Selçuklular resmi dili Farsça, bilim dili Arapça, saray dili Türkçe. Tolunoğulları resmi dili Arapça. Neden? Çünkü bunlar Mısır coğrafyasında kuruldu. Büyük Selçuklu Gazneliler neden Farsça? Çünkü İran coğrafyasında kuruldu. Bilim dili neymiş? Arapça. Saray dili neymiş? Türkçe. İşitler resmi dili Arapça. Bilim dili Arapça. Saray dili neymiş? Türkçe. Memlükler resmi dili Türkçe. Bakın Memlükler de Mısır coğrafyasında kurulmuş ama istisnadır. Resmi dili neymiş? Türkçe. O zaman Memlükler bir farktır. Sınavda çıkma ihtimali yüksektir. Ona göre bilim dili neymiş? Arapça. Saray dili neymiş? Türkçe. Karahanlar Türkçe'yi resmi dil ilan eden ilk Türk İslam devleti olarak da biliniyor arkadaşlar. Önemlidir bizler için. Şimdi gelelim Karahanlar döneminde yazılmış olan eserlerimiz. Karahanlar eserleri deyince aklınıza ilk eser ne gelsin? Kutadgu Bilig gelsin. Yusuf hocanız yazdı. Yusuf Has Hacip tarafından Kutadgu Bilig yazıldı. Türk İslam tarihinin ilk yazılı eseridir. Mutluluk veren bilgi anlamına gelir. Devlet yönetimi hakkında bilgi verir. Siyasetname. O zaman şöyle kodlayalım. Türk İslam tarihinin ilk siyasetnamesi neymiş arkadaşlar? Kutadgu Bilig olarak da biliniyor. Eğer Türk tarihinin ilk siyasetnamesi deseydi arkadaşlar ne diyecektik? Orhun abideleri diyecektik. Tamam, farklı şeyler. Eser Tapkaç Buğra'na sunuldu. Yani Ulu Kara. Eser Uygur alfabesiyle yazılmış. O zaman Karahanlar kendisini neyin devamını olarak görüyorlar? Uygurların devamı olarak da görüyorlar arkadaşlar. Unutmayalım lütfen. Geçtik bunlara. Divan-ı Lugat-ı Türk. Divan-ı Lugat-ı Türk'ün yazarı kim? Kaşgarlı Mahmut tarafından ne oldu arkadaşlar? Yazıldı. İlk Türkçe ansiklopedik sözlük. Türkçenin Arapça kadar zengin bir dil olduğunu kanıtlamak ve Araplara Türkçeyi öğretmek amacıyla yazılmıştır. İlk Türk dünya haritasını biz bu eserde görüyoruz. Abbas halifesi El Muktedir bi Emrillah'ın oğlu Ebul Kasım Abdullah'a ne olmuştur arkadaşlar? Sunulmuştur. Divan-ı Lugat-ı Türk önemlidir. Hocam lugatın kelime anlamı neymiş? Şöyle çizelim. Lugat kelime anlamı sözlük demekmiş. Kaşgarlı Mahmut tarafından Araplara Türkçe öğretmek amacıyla yazılan eserdir. Şimdi gelelim Divan Hikmet'e. Divan Hikmet'in yazarı kimmiş? Hoca Ahmet Yesevi tarafından yazıldı. Tasavvuf edebiyatının ilk örneğidir. Dini ve ahlaki öğütler içerir. Tarikat diline ait de bilgiler mevcut. Geç bunları. Atabetül Hakaik. Atabetül Hakaik hakkında ne bilmemiz gerekiyor? Edip Ahmet Yükneki tarafından ne olmuştur? Yazılmıştır. Gerçeklerin eşiği anlamına geliyor. Eser Karahanlı hükümdarı Muhammed Dat İspahsalar Bey'e ne olmuştur? Sunulmuştur. Eser hangi alfabeyle yazılmıştır? Uygur alfabesiyle yazılmıştır. Tekrar ediyorum. Edip Ahmet Yükneki tarafından yazıldı. Gerçeklerin eşiği anlamına geliyor. Karahanlı hükümdarı Muhammed Tat İspahsalar Bey'e sunuldu. Eser Uygur alfabesiyle yazıldı. Bir diğer başlığımız bakalım kimmiş arkadaşlar? Kim? Gaznelilerin eserleri. Gazneliler eserleri deyince aklımıza ilk başta ne gelsin? Şehname gelsin. Kim tarafından yazıldı? Firdevsi tarafından yazıldı. İran-Turan savaşları ne olmuştur? Anlatılmıştır. Eser Gazneli Mahmut'a ne olmuştur? Sunulmuştur. İran'dan övgülerle bahsedildiği için vaat edilen parayı alamamıştır. Gazneli Mahmut bu duruma şiddetle tepki göstermişti hatırlarsanız. İran'dan övgüyle bahsettiği için de Gazneli Mahmut'tan istediği parayı alamayacaktır arkadaşlar. Ha şunu da bilelim. Alper Tunga vardı değil mi? İskitlerin en önemli kişisi. Alper Tunga Şehname'de ne olarak geçiyordu? Afrasiyap olarak da geçiyordu arkadaşlar. 2014 yanılmıyorsam KPSS sınavında sorulmuştu. Geç bunları. Tarihi Yemin. Hocam biliyorsunuz Gazneli Devleti'nin diğer adı neydi? Yeminler olarak da biliniyordu. Kim tarafından yazıldı? Utbi tarafından yazıldı. Gazneli Mahmut'a sunuldu. O zaman şöyle bir yorum yapabiliriz aslında ya. Gazneli Mahmut demek ki bilim adamlara çok değer veren bir karakter arkadaşlar. Bunu da çıkar. Gazneliler tarihinden bahsetmektedir. Diğer eserler Biruni, Asarul Bakiye, İbn Sina, El Kanuni Fil Tıp adında eserleri var. Şimdi gelelim Büyük Selçuklu eserlerine. Büyük Selçuklu eserleri hakkında ilk bileceğimiz ne? Siyasetname. Siyasetname Nizamül Mülk tarafından yazılmıştır. Devlet yönetimiyle ilgili öğütler içerir. Sultan Melikşah ne yapmıştır? Sunmuştur. Nizamül Mülk'ü unutma arkadaşım. Bak, bir Sultan Alparslan'a vezirlik yaptı. Bir de kime yaptı arkadaşlar? Sultan Alparslan'ın oğlu Melikşah'a vezirlik yaptı bu adam, unutma.
Gelelim arkadaşlar Rubailer. Rubailer deyince aklımıza kim gelecek? Kim, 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 kim? Tabii ki Ömer Hayyam gelecektir. Hocam Rubailer dedik. Ömer Hayyam tarafından kaleme alınan eserdir. İran Saray Geceleri anlatılmıştır. Devrin en ünlü şairidir. Divanı Enveri. Kasideleriyle tanınan en ünlü şair kim? Enveri. Timur Devleti eserlerine bir bakalım. Haydi. Hocam Muhakemetül Lugateyn. Kusura bakmayın yanlış söyledim. Alişir Nevai tarafından yazıldı. Türkçenin Farsçadan üstün bir dil olduğunu kanıtlamak için yazıldı. Çağatay Türkçesinin en büyük şairi. Bakın canlar. Şuraya Mukametül Lugateyn, şuraya da Divanı Lugatı Türk diyorum. Tamam. Hocam Muhammed Lugateyn'in mantığı şudur. Türkçe ile Farsçanın bir karşılaştırması var. Divanı Lugatı Türk'te de Türkçe ile Arapçanın karşılaştırması var. Lütfen unutmayın. Lütfen. Üzülürüm sonra. Gelelim Türk İslam devletlerinde mimari eserlerimiz. Türk İslam devletlerinde mimari eserlerimiz nasıl oluyordu? Bak buraya bak. Karahanlar. Karahanlar deyince aklımıza hangi eserler gelecek? Ribat-ı Melik, Kervansaray, Ayşe Bibi Türbesi, Eski Türk Çadır Örneği, Tirmiz Sarayı, Arap Ata Türbesi, Balaca Hatun Türbesi, Dayıstan Kervansarayı. Hocam Karahanlar deyince Türk İslam Devleti'nin ilk kervansaray, Türk İslam tarihinin ilk türbe örneklerini verdiler. Geç bunları. Diğer başlığımız kim olacak? Gazneliler olacak. Gazneliler. Leşkeri Bazar Sarayı Afganistan'da kuruldu. Leşkeri Bazarı Ulu Cami Afganistan'da kuruldu. Zafer Kuleleri, Ribat-ı Mayi, Arzül Felek Cami, Sultan 3. Mesut Sarayı. Bak bunlar önemli. Hocam Zafer Kulelerini unutmuyorsun. Bu bizim için önemli. Aruzül Felek Cami bizler için önemli. Leşkeri Bazar Sarayı da bizler için nedir arkadaşlar? Önemlidir. Unutmuyorsunuz. Evet, devam edelim. Tolunoğulları. Tolunoğulları deyince aklımıza ne geliyor? Tolunoğlu Ahmet Camii, Ulu Cami, Tolunoğlu Ahmet Maristanı, Eczane Hastane olarak da biliniyor. Şimdi gelelim Büyük Selçuklulara. Büyük Selçuklular deyince de aklımıza hangi eserler gelecek? Nizamiye Medreseleri Bağdat kimin döneminde açıldı hocam bana da anlat. Anlatıyorum. Sultan Alparslan döneminde açıldı. Diyarbakır Ulu Cami Anadolu'da ilk cami. Artık bunu çizdik. Artık çizdik. Bu bilgi değişti. Hatta siyah kalemle de çiziyorum. Evet çiziyorum, çiziyorum, çiziyorum. Çünkü neden? Arkadaşlar Anadolu'da bakın yazıyorum şuraya. Anadolu'da artık İlk Türk cami artık neresidir? Kars Ebu Menuçer Camii'dir. Bu bilgi artık değişti arkadaşlar, ona göre. Anadolu'da ilk Türk camimiz hangisiymiş? Kars Ebu Menuçer Camii. Hatırla, 1064 yılında Sultan Alparslan'ımız vardı. Nereyi fethetmişti? Kars Ani'yi fethetmişti. Kars Ani'yi fetheden Sultan Alparslan burada ilk cami inşa edecektir. Kars Ebu Menuçer Camisi. O zaman Anadolu'da inşa edilen ilk camimiz hangisidir? Ebu Menuçer Camisi. Nişabur Medresesi de arkadaşlar nedir bizler için önemlidir. Bu da Selçuklu Devleti'nin ilk medresesi olarak da kabul ediliyor. Sultan Sancar Türbesi nerede kurulmuş? Merv. Damgan Mescidi, Anuşirvan Kervansarayı, Gulpeyregan Camii, Ribat Zaferani, İsfahan Camii, Mescid-i Cuma ilk medrese, ilk cami olarak da ne oluyor arkadaşlar? Kabul ediliyor. Notlarım elinde olan arkadaşlarımız varsa da artık bu bilgiyi lütfen değiştirsin. Anadolu'da ilk Türk Camii Kars Ebu Menuçer Camisi olarak da kabul ediliyor, benden söylemesi. Sonra demeyin ay hocam siz bize anlatmadınız ki demeyin. Tamam, söyledim arkadaşlar, haydi. Hocam Babürlerden bahsetmedik ama yine de mimari eserlerini bilin, zaten anlatacağız. Babürler deyince Taç Mahal, Hindistan dünyanın en güzel 7 harikalarından biri olarak da kabul ediliyor. Bak şuraya yazıyorum. Taç Mahal. Hocam biliyorsunuz Şah Cihan eşi Mümtaz Mahal adına yapmıştı arkadaşlar ve dünyanın en güzel 7 harikalarından biri olarak da kabul ediliyordu Tac Mahal. Bir diğer eseri Agra Kalesi, bir diğer eseri Lahor Kalesi, bir diğer eseri de hangisiymiş? Mati Mescidiymiş arkadaşlar. Evet, anlatacaklarımız bu kadardı kıymetli arkadaşlarım. Umarım anlattıklarımız sizler için fayda sağlamıştır. Yusuf Hoca anlatımıyla TYT, AYT, KPSS sınavına yönelik TürkİslamDevletleri Kültür ve Medeniyet'in ikinci bölümü de sona erdi. Yani kısacası TürkİslamDevletleri Kültür ve Medeniyet'e nokta koyduk. Evet, kanalımıza sahip çıkalım. Kanalımıza abone olarak da bize destek verebilirsiniz. Aynı zamanda Kainat Tarihi adında Instagram sayfamız var. Merak ettiğiniz her şeyi de bu sayfada bize bildirebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.